Evet, yani 2025 yılında altında çok hızlı bir yükseliş gördük.
Evet.
Yılbaşında ki seviyesine bakıyoruz. Altın onsundan bahsediyorum bu arada. Yılbaşındaki seviyeye bakıyoruz.
Hı
Bu yıl nereye gördü ons altın? 4381 dolar seviyelerini gördü. Yaklaşık yılbaşındaki seviyeyle aradaki fark %66, %67 civarında. Yani böyle bir yükseliş 1970'li yıllarda olmuş. Yani kısa süre içinde bu kadar hızlı bir hareket 1979 yılıydı yanılmıyorsam, işte 45-46 yıl sonra yaşanmış. Dolayısıyla çok böyle gördüğümüz bir hareket değil bu. Ama tabii bu altındaki harekete neden olan sebepler de ortada. Ne var? İşte enflasyon. Bütün dünyada enflasyon sorunu var. Artan borç seviyeleri var. Şimdi enflasyondan ve artan borç seviyelerinden kaçan, bu durumdan endişe duyan yatırımcıların altına yönelişi söz konusu. Bunun yanında Amerika'da faiz indirimlerinde Amerika'nın daha agresif olacağı beklentisi var. İşte FED geçen ay faiz indirdi. Aralık ayındaki toplantıda yine bir 25 baz puanlık faiz indirim beklentisi var. Sadece altına rakip doların az getiri sağlaması değil faizin inmesiyle, aynı zamanda faiz cazibesi azalan rezerv para biriminin değerinin düşmesinin getirdiği bir durum da söz konusu. Yani rezerv para olarak dolardan altına kayış söz konusu özetle. Burada dolar harici çeşitlilik sağlama amacıyla biraz altına yöneliyor. Özellikle merkez bankaları bu belirsizliğe karşı. Şimdi merkez bankaları son 3 yıldır yılda yaklaşık 1 ton civarında altın alıyor Canan Hanım.
hı.
2022, 2023 ve 2024 yıllarına baktığımızda Dünya Altın Konseyi'nin rakamlarına göre her yıl 1000 ton altın alıyorlar. 2025 yılında da bu süreç devam ediyor. Bir de baktığımızda merkez bankalarının bu altın alımlarının içinde Çin Merkez Bankası'nın çok önemli bir rolü var. Neden? Çünkü Çin'in rezervlerinin içinde altının payı hala çok düşük. Hala altın almaya, yani altın alma potansiyelinin çok yüksek olduğu merkez bankalarından bir tanesi. Bir bakıyorsunuz diğer taraftan Hindistan Merkez Bankası'nın alımlarını görüyoruz. Ortalama Merkez Bankası rezervlerinin dünyada %65, %70'i artık altından oluşuyor. %30'u dolardan oluşuyor. Ama Çin Merkez Bankası'nın yaklaşık %10'u altın. Dolayısıyla Çin'in daha gidecek çok yeri var. Dolayısıyla bu hızlı hareketin bir düzeltmesini geçtiğimiz dönemde yaşadık. İşte 4300'lerden, 4400'lerden altının 3900'lere kadar geri geldiğini gördük. Ben buradaki bu düzeltmeyi 3800'lere doğru olabileceğini tahmin ediyordum ama benim o tahmin noktama bile gelmedi. İşte 3900'lere doğru geldikten sonra tekrar o talebin yukarıya doğru döndüğünü görüyoruz. Tabii burada talebin fazla olmasının nedenlerinden bir tanesi özellikle yatırımcıların acaba bundan sonra yine yükselecek mi, dolardaki değer kaybı devam edecek mi? Ben en iyisi kafam rahat olsun, o nedenle şu altın alayım, dolarda tutacağıma ya da başka enstrümanda tutacağıma, işte çok yükselen borsalarda tutacağıma altına park edeyim paramı ve orada kafam rahat olsun düşüncesi de etkili. Dolayısıyla 3900'lerden düzeltmeyi yaptıktan sonra tekrar yukarı bir hareket var. Şu anda da baktığımda 4129 civarında ons altının değeri 4129 dolar civarlarında. Burada eğer daha önceki zirve noktamız yani 4300 küsür 4381 eğer geçilirse ben yıl içinde 2026 yılı içinde yabancı yatırım şirketlerinin de bahsetmiş olduğu, söylemiş olduğu 4700-4900 aralığına doğru bir hareket olma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum.
Evet, çok önemli bu söylediğiniz. Bakalım ne olacak önümüzdeki süreçte. Biz de takip etmeye devam edeceğiz. Sağ olun Sadık Bey, ağzınıza sağlık. Yine ağırlayacağız sizi.
Rica ederim. Tabii ki her zaman.
Teşekkürler, sağ olun.